Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemlerdeyim. Bugün geldik. Akşam saatinde video çekiyorum. Sizin için. on abone olmuş. Bu videoya sadece bir like atıp ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp zilleri açıp bir de. Bu arada düştüm bakın. Bisiklet iyi sürüyorum diye o kadar yapmayın. Bakın burnum kanamış. Buram, buram, dudağım. Bak öyle çok güzel hava atmaya çalışmayın. Mesela düştüm ben taşların üzerine. O kadar taşların üzerine düştüm. Allah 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 Allah. Acıyordum. Seni görsem rakam kan akıyordu. Arkadaşlar bugün ters at, ters takla atmayı öğrenemedim. <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar gece saatinde bir video yüklüyorum ve sabahleyin yüklemen lazımdı. Arkadaşlar şuradan rap şarkıma bakın. On arkadaşlar bir like gelirse görürsem arkadaşlar beş like görürsem vallahi da billahi diz şarkısı çıkarıyorum. Diz şarkısı çıkarıyorum. Ona tabii like atarsınız. Diz, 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 diz şarkısı.